Selam millet, vloguma hoş geldiniz. Bu vlogda arkadaşlar parkta bir gün geçireceğiz. Görmüş olduğunuz şu parkta bir gün geçirme videoma hoş geldiniz. Bu video arkadaşlar içimden geldiği için atıyorum. Daha ne tür vloglar, ne tür challenge'lar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Hemen yola başlayalım. Gördüğünüz gibi şu parkta bir gün geçirme videosuyla karşınızdayım. Evet, bir gün boyunca neler yapacağız? Bir gün boyunca her türlü şey yapacağız arkadaşlar. Her türlü şey yapacağız. Yani aklına gelebilecek ne var ne yoksa yapacağım. Hafif şu an bir yürüyüşle başlayacağım. Evet. Eğer bu tarz vloglarda ne tür görevleri yerine getirmemi isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar beni Instagram hesabım üzerinden de takip edebilirsiniz. Ve her yeni video yayınladığım zaman ki orada görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, İlk durağımıza geldik. Buradan başlayacağım ve buradan 5 tur koşacağım. Hazırsanız 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoyu kışın ayazında zor şartlar altında çekiyorum.
Evet arkadaşlar. 5 tur dedim ama sadece 2 tur koşabildim. Biraz evet. Bazı çocukların orada. Arkadaşlar kusura kalmayın. Gerçekten nefes nefeseyim. Evet arkadaşlar. 2 tur koştum. Bir 3 tur daha koşacağım. En azından bir gün boyunca iyi bir Evet arkadaşlar. Biraz dinlendim. İlk 2 turu koştum arkadaşlar. Şimdi 3 tur daha koşacağım. İkinci göreve geçeceğim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Çok yoruldum.
Bu arada arkadaşlar vlogumu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu görevi tamamlandı sayıyorum. Şimdi biraz evet arkadaşlar. Oh, bayağı bir yoruldum. Ama her şey burada bitmiş değil arkadaşlar. Şimdi biraz da burada koşacağım. Ama burada bir 3 tur koşacağım arkadaşlar. Çünkü 5 tur bana fazla geliyor. Başka ne tür challenge'ları istediğinizde lütfen yorumları yazın arkadaşlar. Çünkü fikirleriniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu arada hava gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup emeğime saygı gösterirseniz çok sevinirim. Çünkü bazı videoların neresi gerçekten saatlerimi alıyor. Ve özellikle video bu kadar uzun olunca ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. İkinci koşumuzu da tamamlamış bulunuyoruz şu an. Çok yoruldum. Evet, 8 tur koşmuşumdur. Şimdi sıra böyle ufak bir yürüyüş yapmakta. Burası. Bu arada arkadaşlar hava çok soğuk. O yüzden bu vlogu biraz kısa tutacağım. Elimden geldiği kadar. Çok yoruldum. Bu arada yeni saat sistemimi beğenenler videoya ayrı bir like atmayı unutmasın. Çünkü bu vloglar bayağı bir önceden planlanıyor. Daha doğrusu ben planlıyorum bu vlogları. Ve yeni çekiyorum. Ve biraz da evet. Bu arada oradaki yaşam merkezini görmüşsünüzdür arkadaşlar. Boğaziçi Yaşam Merkezi. Burada da bayağı bir anılarım var.
Nereye bağırıyor?
Eğer oh. Evet arkadaşlar, çok yoruldum. O yüzden bayağı bir diksiyonum bozuldu. Lütfen bunun için kusuruma bakmayın. İkinci koşuyu da tamamladık. Yaklaşık bir 8 tur koştuk.
Ne? Ağzım tükürükle doldu. Konuşamıyorum. En iyisi başımızı iş almadan videoyu burada kapatmak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Like butonunu da kırmasını da unutmasınlar. Abone olarak da aramıza katılabilirsiniz. Takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle görüşürüz.